Haluk Levent, ahbaplar bölgeyi bıraktı iddiasına sert cevap verdi. İftira atıyorlar, bölgedeyiz. Aylardır kurucusu olduğu Ahbap Derneği ile afet bölgelerinde yardımlara devam eden Haluk Levent, sosyal medyada yapılan Ahbaplar bölgeyi bıraktı iddiasını da yalanlayarak sevkiyatlarımız her gün sürüyor, bölgedeyiz dedi. altı Şubat'ta Kahramanmaraş'ta meydana gelen depremlerde elli binden fazla vatandaşımız hayatını kaybetti. Depremin ardından kurucusu olduğu Ahbap Derneği ile bölgeye giden Haluk Levent, haklarındaki iddiaya sessiz kalmadı. Haluk Levent, konteyner ve gıda yardımının dışında afet bölgelerine okullar açan Levent, ahbaplar bölgeyi bıraktı iddiasını yalanladı. Twitter hesabından yaptıkları paylaşımda yardımlara devam ettiklerini söyleyen ünlü isim, kötüler devamlı iftira atarlar. Şeytanın Türkiye temsilcilerinin her kıra, her kılığa girebileceğini biliyorsunuz. Şimdi de ahbaplar, şimdi de ahbaplar bölgeyi bıraktı iftirası atıyorlar. Haftaya altı okul daha açacağız. Sevkiyatlarımız her gün sürüyor. Bölgedeyiz. Giden gider, kalan sağlar bizimdir dedi.
Aylardır kurucusu olduğu Ahbap Derneği ile afet bölgelerinde yardımlarında devam eden Haluk Levent, sosyal medyada yapılan "Ahbaplar bölgeyi bıraktı" iddiasını yalanlayarak "Sevkiyatlarımız her gün sürüyor, bölgedeyiz" dedi.